Selamünaleyküm. Arkadaşlar, konuşulacak çok şey var. Mücadelemiz ilginç bir noktaya vardı. Biz biliyorduk zaten Türk kılıfına giren birçok Yahudi, Ermeni, Slavı, <clears throat> Rum'u var. Türkçeyi kullanıyorlar, biliyorlar. Ve aramızda nifak, fitne sokmaya çalışıyorlar. Zaten bu tipler olmasaydı FETÖ terör örgütü nasıl kurulurdu? Türk insandan hain çıkmaz. Asla ve asla. Ama kılıfımızı giyen bir sürü düşmanımız var, aramızdalar. Onlar tabii kendi görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar, çalışıyorlar, yapıyorlar da. Ancak bizleri yıldıramayacaklarını onlar da biliyor. Zaman geçiştiriyorlar sadece. Onlar da biliyor. Bir ölür bin doğarız. Tarih boyu böyle devam edecek Allah'ın izniyle. Şimdi benim Facebook hesabım vardı. Engellendi. Birkaç günde engelli olacak. Kullanamıyorum. O hesapta Balkanlarda yaşayan Türk başlarla ilgili birkaç videom oldu. Tabi nüfus sayımında olduğumuz için malumunuz bazılar beğenmedi. Çünkü bu gerçekler yayılmaya başladı, anlatılmaya başladı. Türk başlar kimlerdir? 4. Asrından 11. Asrından burada olduklarını artık milletimiz uyanmaya başlayınca onlar da tedbirlerini kendince yani tedbirlerini almaya başladılar. Benim hesabımı engelleyecek. Başka bir arkadaşımızın da hesabını engelleyecek belki de. İlla de gerçekler yayılmasın, bilinmesin. Böyle bulandırılmış suyun içinde bir şeyler acaba onlara çıkar mı? Bunun hesabında bunlar çakal. Yani çakal çok maalesef. Onlar kendine gelemiyor. Evet, Türkçe de konuşan bana itiraz eden vardı. O da anlatıyor bir şeyler. Yok kardeşim, senin o yorumlarını, senin o düşünce şeklini her hakiki Türk tükürür yüzüne ya. Utanır senden, utanır.
Çünkü Türkler medeniyet, kültür götüren millettir. Her tarafı, dünyanın her tarafında. Çünkü Türkler kucaklayıcı. Diğer ırklara da <clears throat> kucak açar. Kaldı ki kendi evlatlarına. Türk başları mı kucak açmayacak? Sen neysin ya? Sen ne alemdesin? Sen kimsin? Sen nasıl bir hainsin? Sanma ki Türkçe konuştuğun için Türk oldun. Türk öyle kolay olunmaz. Türkçe dilini öğrendikten sonra sen Türk olamazsın ki. Türk olabilmen için çok yüce, büyük ve hak yolunda uyan görüşlere, bakışlara, düşüncelere sahip olman lazım. Kızıl elma ne demek sen bilmiyorsun ki. Kızıl elma ise her Türk'ün kalbindedir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu topraklarda Türkbaşlar bizim kardeşlerimizdir. Kesinlikle böyle. Türk kardeşlerimizdir. Türk başlardır onlar. Türkçe bilir bilmez hiç önemli değil. Ben kalbindeki kızıl elmayı görürüm. Gözlerindeki, bakışlarındaki o Türklük ateşini görüyorum. Kardeş, sen defol git. Patronlarına köpeklik yapmaya devam. Bizim yolumuzun engeli olma. Yolumuz budur. Açık ve net. Sen köpekliğini devam. Biz ise korkmadık, korkmuyoruz. Bir ölür, bin doğarız Allah'ın izniyle. Hak yolunda tabii mücadele ederek. Arkadaşlar, özür dilerim ama çok sinirimi bozan tipler var. Genelde bu video onlara. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler diliyorum. Selam aleyküm.